Günaydın abla.
Günaydın.
Ne yapıyorsun sen orada? Canına mı susadın? Çık hemen dışarıya, görse seni cinnet geçirir.
Geçirmez, geçirmez merak etme.
Ya sen ablamı bana mı anlatıyorsun? Zaten bebekten dolayı yorgun bak, çık. Çık oradan, delil de bırakma sakın hadi.
Patlıcanlı makarna. Sever misin?
İyi, sen bilirsin. Gelsin de gör gününü. Ha bak kıyamet geliyorum dedi bak. Abla sakin ol. Derin nefes al. Kötü bir niyeti yokmuş bak. Sadece fazla özgüvenden oluyor bunlar.
Bu koku ne ya?
Naci.
Naci?
Safiye,
Ne yapıyorsun sen?
patlıcanlı makarna nefis oluyor ama. Gerçekten.
Gerilmeyeceğim. Tamam. Sakinim, delirmeden. Naci bak beşe kadar sayıyorum. Hemen dışarı çık lütfen.
Bir iki dakikalık daha işim var canımın içi. Sabret olur mu?
Naci, hemen çıkıyorsun dedim bak. Beni çıldırtmak mı istiyorsun? Hemen çıkar mısın lütfen?
Safiye, ama bunu doktorla da konuşmuştuk değil mi? Bunları deneyeceğiz dedik.
Ya deneyecek bugünü mü buldun? Canım burnumda zaten, aklım gül bende.
Tamam işte aklın gül bende olduğu için yardımcı olmaya çalışıyorum, yardım etmeye çalışıyorum. İzin verir misin lütfen?
Ben dedim, cinnet geçirir dedim, dinlemedi beni.
Ellerini falan yıkadın mı sen iyice?
Tabii ki. Sen neyi nasıl yapıyorsan öyle yaptım. Tamamen senin kurallarına uydum Safiye.
Mutfak terliği peki?
Yok, onu artık ben de değiştirmiyorum. Aynı terlikle giriyorum.
Nasıl yani, sen her yere aynı terlikle mi giriyorsun?
Evet, aynı terlikle bir tek banyonunkini değiştiriyorum.
Oldu bayağı bu. Sen fark etmedin mi buna?
Aa.
Neyse, ben bir ellerimi yıkayıp geleyim, bir tadına bakayım yenilecek gibi mi?
Bu kadar mı yani? Kızmayacak mısın?
Han, hatırlarsan sana da kızmamıştım ya.
Benle o bir mi ya? Ben yemeyeceğim, ayırma bana sakın. Dışarıda yiyeceğim ben.
Keyfin bilir ama bak çok çok lezzetli olacak, kaçırıyorsun.
Sizin oradaki parkta buluşalım mı? Fotoğrafları seçersin.
Bir, iki, iki.
Aferin Safiye. Çok güzel kokmuş. Bugün çok güzel bir yemek var belli. Masal uğurlu geldi. Elinin lezzeti de güzelleşti demek ha?
Baba bilerek yapıyorsun değil mi? Benim yapmadığımı biliyorsun yani.
Neyi yapmadın?
Yemeği. Allah Allah.
Hangi yemeği?
Ay baba tamam tamam.
Hoşaf da yap Safiye. Yanında iyi gider.
Naci duydun mu? Baba hoşaf istiyor bir de.
Ne hoşafı Safiye?
Eşek hoşafı. Tövbe estağfurullah Naci. Hoşaf işte yani. Bir sürü de iş çıkardın durduk yere bana.
Safiye, hevesimi kursağımda bırakma lütfen bak. Tadına bakacaktın. Kaynadı bu fokur fokur. Tertemiz. Hadi. Al çatalını da bak tadına. Nasıl olmuş?
Güzel olmuş. Tuzu az sadece.
O baba için. Sen tuz ekersin üstüne. Beğendin mi? Duyamadım.
Allah Allah. Güzel olmuş dedim ya Naci. Hayret bir şey. Anlayış kumkumasına döndüm yani. Hayret bir şey. Baksana resmen mutfağımdasın sen şu an. Bunları yapıyorsun. Tencerem, tavam, çatalım, kaşığım her şey sende yani.
Safiye, biz seninle aynı yastığı paylaşıyoruz. Ne tenceresi, ne tavası, neden bahsediyorsun sen?
Canım ikisi aynı şeymiş sende.
Ee, bunun içinde fesleğen mi var?
Tabii. Biraz fesleğen, iki diş sarımsak, bir de bir kaşık sevda. Cemal Süreyya'nın şiirinde söylediği gibi.
Ay yok artık Naci. Yani yemeğin tarifine de şiir katamazsın artık. Allah Allah. Cemal Süreyya'yı da patlıcanlı makarna cümlesinin içinde geçiremezsin yani.
Geçirtene bak Safiye.
Aa, vallahi pes. Yani pes. Kafandaki de çok yakışmış sana. Böyle hoş olmuş bayağı. Ama beyazını takma yani. Şef gibi, aşçı gibi oluyor öyle.
Hangi rengini mesela?
Ne bileyim, koyu yeşil sana yakışıyor, gözlerini iyice çıkartıyor.
Ha. Sen benim gözlerimi seviyor musun? Daha önce hiç söylememiştin.
İlla söylemem mi lazım Naci? Anlamıyor musun yani sana bakışımdan?
Ha. Sen benim bakışımdan anlıyor musun peki şu anda?
Neyi?
Rujunun rengini çok beğendim.
Ay tamam neyse yeter. Hadi artık sen çık. Gülben'e daha meyve suyu falan sıkacağım. Ne sırıtıyorsun? Hadi. Allah Allah.
Safiye. Şimdi bak ben bunları çıkarıyorum. Buraya asıyorum. Sen de işin bitince üstündekileri çıkar. Tamam mı? Buraya as. Yan yana dursunlar, olur mu?